İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Uygur Türklerinin Türkiye'de albayrak ve gökbayrak gölgesinde hür olduklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Uygur Türklerine yapılan hizmetlerin şeref olduğunu vurguladı. Soylu, uzun dönem ikametleri, vatandaşlıkları, göç hizmetlerinde ayrıcalıklı yaklaşım, ebeveynleri olmayanlara çakılan sahiplik ve eğitim meselelerinin çözümüyle her konuda emre amade halimiz, milletimizin asaletinin, kardeşliğimizin bir neticesidir. İnsanlık, kardeşlik borcumuzdur ifadelerini kullandı. Bakan Soylu, Uygur Türklerinin okyanus ötesinden planlanan uluslararası çatışma vesilesi yapılmak istenilmesine, çektikleri eziyetleri ve mazlumiyetlerini uluslararası sistemin istismar etmesine karşı dikkatli olma konusunda hassasiyetleri bulunduğunu vurguladı. Ancak Soylu'nun son günlerde Uygurlara yapılan polis müdahalelerine değinmemesi dikkat çekti. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü Twitter hesabından yaptığı açıklamada bazı basın yayın organları ve sosyal medya hesaplarında ileri sürülen 11 Uygur Türk'ünün sahte pasaportlarla Türkiye'ye geldikleri için Çin'e iade edildikleri iddiasını yalanladı. Açıklamada İstanbul Atatürk Havalimanı üzerinden gelen 11 kişinin Uygur Türk'ü olduklarının tespit edilmesi sonrasında bakanlığın talimatıyla 29 Aralık 2018 tarihinde ülkeye girişlerinin sağlandığı bilgisine yer verildi. Kanada aralarında Çin'in de bulunduğu bazı ülkelerin yabancı ülke vatandaşlarını gözaltına alarak bu durumu bir diplomatik pazarlık unsuru olarak kullanmasının durdurulmasına karşı bir girişim başlattı. Kanada Dışişleri Bakanı'nın kabul edilemez bir davranış olarak nitelendirdiği bağlayıcı olmayan girişime şu ana kadar 58 ülke imza attı. Dışişleri Bakanı Reuters'a yaptığı açıklamada insanları ailelerinden almak ve onları pazarlık unsuru koz olarak kullanmak hem yasa dışı hem de ahlaka aykırı ifadesini kullandı ve ülkenin öncülük ettiği girişimi türünün ilk örneği olarak tanımladı. Girişime taraf olan ülkeler arasında Japonya, İngiltere, Avustralya ve 27 üyeli Avrupa Birliği de bulunuyor. Ottawa, ABD'nin çıkardığı yakalama emrinin ardından Çinli Huawei'nin üst düzey yetkilisini gözaltına almış, bu olaydan kısa bir süre sonra Çin de iki Kanada vatandaşını gözaltına almıştı. İngiltere'de Avam Kamarası ülkenin savunma sanayine yapılan yabancı yatırımların, özellikle de Rus ve Çin yatırımlarının yarattığı tehlikeyi vurgulayarak bir an evvel harekete geçilmesi gerektiğini söyledi. Casusluk faaliyetleri konusunda paniğe kapılan parlamenterler giderek güçlenen bu blok karşısında çok geç olmadan önlem alınması gerektiğini belirterek karşı karşıya oldukları tehlikenin boyutlarını anlattı. Avam Kamarası Savunma Alt Komitesi hem Britanya hem de ABD Silahlı Kuvvetleri tarafından işletilen Amerikan F-35 savaş uçaklarında kullanılan devre kartlarını basan bir şirket de dahil olmak üzere son yıllarda Birleşik Krallık savunma sanayinde faaliyet gösteren 9 şirketin Çinli firmalar tarafından satın alındığını kaydetti.
Birleşik Krallık'ta hükümete seslenen parlamenterler Çin ve Rusya'yı Britanya Silahlı Kuvvetleri'ne teçhizat tedarikinde herhangi bir şekilde rol oynamaktan men etme çağrısında bulundu. Çin'in Yunnan eyaletinde ülkenin son kabilesi olarak bilinen Va'ya ev sahipliği yapan Wenging köyü tamamen yandı. Köy evlerinin samandan yapılmış olması yangının hızını arttırdı. Tüm evlerin kül olduğu yangında can kaybı yaşanmadığı bildirildi. Olaya ilişkin soruşturma açıldı. Şehir hayatından uzak geleneksel evlerden oluşan köy Çin'in önemli turistik merkezlerinden biriydi.